Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar diliyorum. Bugün yirmi on iki iki bin yirmi Pazartesi, yarın yirmi bir on iki iki bin yirmi Salı günü ben sizlere zor olan program Diyarbakır yarışlarıyla birlikte yardımcı olacağım. Diyarbakır'da sekiz koşulu bir program var. Bir tek altılı olacak. Ee, bu birinci ayakla birlikte, üçüncü koşuyla birlikte başlayacak olan birinci ayakta dört yukarı Araplar on dört handikap iki bin metre kum yarışıyla başlayacak. Ben sizlere burada beş numaralı Dundas çok ön planda öneriyorum. Yarın bu safkanın kazanmasını bekliyorum. Sizlere ilk isim olarak öneriyorum arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında üç yaşlı Arapların Maiden bin iki yüz metre kum yarışında ise on dört numaralı Tuşba benden size gelsin. Tuttuğunuz isimler varsa kupona ekleyin. on dört numaralı Tuşba benden, geri kalanlar sizden. Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağı üç yaşlı üç ve yukarı İngilizlerin on altı handikap bin iki yüz metre kum yarışında ise çok süratli gideceğini düşündüğüm bu yarışta sekiz numaralı Atiba benim ilk şansım ismim. Atiba benden, geri kalanlar sizden arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağında üç ve yukarı İngilizlerin kısa vade altı Adalet Koşusu bin yedi yüz metre kum yarışında sizlere iki safkan önereceğim. Zor bir yarış. dört numaralı Lombardi, beş numaralı Güvenan. Bu iki safkanı birlikte değerlendirin. Yarın bu koşuda çok büyük bir sürpriz çıkabilir. Ee, benden size söylemesi dört ve beş numaralı safkanlar benden. Altılı Ganyan'ın beşinci ayağında üç yaşlı Arapların beş şartlı bin iki yüz metre kum yarışında her ne kadar kilosu ağır olsa da ben bir numaralı Can Rıdvan'ın da bu kiloya rağmen bu rakiplerini geçebileceğini düşünüyorum. Ee, sizlere beşinci ayakta bir numaralı Can Rıdvan'ı öneriyorum. Son koşuda üç yaş Arapların Maiden bin iki yüz metre koşusunda ise, e, sizlere, e, son koşuda kapanış koşusunda üç numaralı ikinci Ozi, e, sizlere önereceğim safkanlar. E, yine burada da birçok safkanın geliri var. Ben sizlere üç numaralı ikinci Ozi'yi öneriyorum. Çok sıkı rakibi de dört numaralı Kerim'im. Buraya da iki at söylemiş olayım sizlere. üç ve dört ayrımsız bir şekilde kuponlarınızda yazın. Yarın için size Diyarbakır yarışlarında bol şanslar diliyorum.